Kur'an ve orucun hedef birliği. Orucun farz kılınış sebebi muttaki insan olmaktır. Dolayısıyla Kur'an ve oruç, takvalı insan yetiştirme konusunda aynı hedefi paylaşmaktadırlar. Kur'an, evrensel ilkeleriyle insanın beynini ve gönlünü donatır. Oruç da onun ruhunu ve bedenini donatır. Günlük anlamına gelen ve Farsçadan dilimize geçmiş olan oruç kelimesinin Arapça karşılığı savm'dır. Kur'an ayetlerinde savm, siyam kelimeleri şu şekilde geçer. Bakara suresi 183. ayette orucun geçmiş toplumlara da farz kılınan evrensel bir ibadet olduğu bildirilir. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takvaya erersiniz buyurulmuştur. Ayete göre oruç, bizden önceki toplumlara da farz kılınmış evrensel bir ibadettir. Oruç ibadeti, kötülükleri emreden nefsi dizginleyen, onu eğiten, onu aşağılıklardan temizleyip arındıran, onu yücelten ve huzura erdiren bir ibadettir. Oruç, dünyada günahlara karşı, ahirette ise azaba karşı koruyucu bir kalkandır. Orucun hedefi takvalı insan yetiştirmektir. Takva, Yüce Allah'ı tanıyıp ona karşı yükümlülükleri yerine getirme bilincidir. Takva, Allah'ı hesaba katarak yaşamak, nerede ve hangi şartta olursa olsun ondan sakınıp çekinmektir. Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamak takva göstergesidir. Kur'an'da oruç tutmanın hedefi olarak takva gösterildiği gibi Allah'a ibadet etmek, onun hükümlerine sımsıkı sarılmak, kısas ve benzeri onun hükümlerini uygulamak, Kur'an'ı anlamak da hep takva göstergesi olarak sayılmıştır. Kur'an'ın iniş gayesi, yüce yaratıcıyı tanıyıp ona karşı yükümlülüklerini yerine getiren muttakileri dosdoğru yola götürmektir. Bakara suresi 2. ayeti kerimede işte o kitap, kendisinde hiç şüphe yoktur. Muttakiler için yol göstericidir buyurulmuştur. Orucun farz kılınış sebebi de muttaki insan olmaktır. Dolayısıyla Kur'an ve oruç, takvalı insan yetiştirme konusunda aynı hedefi paylaşmaktadır. Kur'an, evrensel ilkeleriyle insanın beynini ve gönlünü donatır. Oruç da onun ruhunu ve bedenini donatır. Biri teori, diğeri ise pratiktir. Kur'an, orucun farziyetini ve bazı hükümlerini açıklar. Ayetlerde orucun sayılı günlerde tutulması gerektiği, hasta yahut yolcu olanlara tanınan ruhsatlarla oruç gecelerinde yasakların kalktığı açıklanır. Bu ayetler, İslam'ın her dönem ve şartta yaşanabilen bir nizam olduğunu ve İslam'ı yaşayanlara kolaylık geleceğini ifade eder. Bakara suresi 185. ayeti kerimede Ramazan ayı insanlara yol gösteren, hidayeti, doğruyu ve yanlışı ayırt edip açıklayan Kur'an'ın indirildiği aydır. İçinizden kim o aya yetişirse oruç tutsun. Kim hasta olur yahut seferde bulunursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Allah sizin için kolaylık ister, güçlük istemez buyurulmuştur. Ayrıca Ahzab suresi 35. ayeti kerime de oruç tutan erkek ve kadınların mükafatını bildirir. Doğrusu Müslüman erkek ve kadınlar, oruç tutan erkek ve kadınlar, işte onlar için Allah mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır denilmektedir. Burada İslam'ın kadın erkek birlikte yaşanacağını ve Allah'a kulluk konusunda kadın erkeğin bir olduğuna vurgu yapılmaktadır. Meryem suresi 26. ayetinde Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı dünyaya getirdiğinde tuttuğu susma orucundan bahsediliyor. Ayrıca Nisa suresinde hataen adam öldürmenin kefaret seçeneklerinden biri 2 ay kesintisiz oruç tutmaktır. Yine Mücadele suresinde eşini annesine benzetmek bir cahiliye geleneği olarak kadına hakaret etmek manasına gelen ziharın kefaret seçeneklerinden biri de 2 ay kesintisiz oruç tutmaktır. Ayrıca hac ibadetinde tıraşı geciktirmenin kefaret seçeneklerinden biri olarak 10 gün oruç ve ihramlıyken av öldürmenin kefaret seçeneklerinden biri olarak da oruç tutulması istenir. Bunun yanında Kur'an'a göre yemin kefareti seçeneklerinden biri daha 3 gün oruç tutmaktır. Hazreti Meryem'in susma orucunda onun içerisinde bulunduğu durumu anlamayacak olan bir topluma boşuna konuşmaması, suskunluk orucuyla Rabbine zikir ve şükretmesi hedeflenmiştir. Gerçek anlamda oruçta da Kişinin boş ve anlamsız sözlerden uzak kalması gerektiği hep vurgulanmıştır. Oruç, ya hayır söyleyip yahut susmayı erdem olarak görenlerin, söz gümüşse sükût altındır diyenlerin ibadetidir. Bu konuda Peygamberimiz şöyle söyler: Sizden biri oruçluyken çirkin bir söz söylemesin, boş ve lüzumsuz konuşmasın. Biri kendisine çatacak olursa yahut hakaret edecek olursa ona ben oruçluyum desin. Yalan ve iftirayı terk etmeyen kimsenin aç ve susuz kalmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Nice oruç tutanlar vardır ki, tuttukları oruçlarından onlara kalan sadece aç ve susuz kalmalarıdır. Oruçlunun uyuması ibadet, susması tesbih, çalışması bereketli, duası makbul, günahı bağışlanmıştır. Yanlışlıkla adam öldürme, zihar, yeminini yerine getirmeme ve hacda yapılması gerekenleri yapmama gibi şeylerin insanın vicdanında oluşturacağı rahatsızlıkların oruç ibadetiyle giderilmesi hedeflenmiştir. Zira oruç, iç dünyayı test eden, onaran, tezkiye ve takviye eden bir ibadettir. Rabbine karşı herhangi bir saygısızlık yapan kimse, Rabbin bir kulunu inciten kimse, Rabbinin rızasını kazanmak için oruç tutarak nefsini eğitmeye çalışır. Oruçla eğitilen nefis, kemale ererek tekrar aynı hataya dönmez. Kısaca söylemek gerekirse, oruç, bizi Allah bilinci demek olan takvaya erdiren kutlu bir ibadettir. Oruç, ölü ruhlara hayat veren, hasta ruhları onaran, dinç ve dinamik kılan bir ibadettir. Dünyevi de pek çok faydası olan oruç ibadetinin mükafatını tam anlamıyla Yüce Allah verecektir. O, oruçlular için mağfiret ve çok büyük mükafatlar hazırlamıştır. Oruç ibadeti çok yönlü bir ibadettir. Orucun faydaları saymakla bitmez. Orucun güzelliklerini biz şu üç maddede özetleyebiliriz. Birincisi, orucun dini boyutudur. Oruç, yalnızca Allah için tutulan bir ibadettir. İçerisine riya karışmayan ibadettir. Oruç, onun için tutulmalı, ona yaraşır olmalı. Oruçla kulluk değeri yükselir, oruçlu iken yapılan iyilik ve güzelliklerin sevabı fazladır.
İkincisi, orucun bireysel boyutudur. Ruhları eğitir, arındırır, yüceltir, nefisleri terbiye eder. O en güzel sabır eğitimidir. Ahlakı güzelleştirir, insanı olgunlaştırıp kemale taşır. Bedeni dinlendirir, oruç sağlıktır, oruç tutan sıhhat bulur. Üçüncüsü, orucun sosyal boyutudur ki, oruç nimetin kıymetini bildirir. Aç kalan insan, Allah'ın nimetlerinin olmadığı zamanlarda ne hale düşeceğini düşünür ve daima ona şükreder. Taşlaşmış gönülleri yumuşatır, merhamet duygularını harekete geçirir. Bu yüzden oruçlu günlerde hayır ve güzellikler artar, şer ve kötülükler azalır. Başkalarını düşündürür, oruçla zengin fakir kaynaşması da gerçekleşmiş olur. Bu açıklamalardan sonra şimdi de şu sorulara kendi içimizde cevaplar arayalım. Peki, bizim hayatımızda bunların ne kadarı gerçekleşiyor? Öğrencisi olduğumuz Ramazan okulu bizi ne kadar eğitiyor, ne kadar değiştiriyor ve ne kadar arıtıp temizliyor? Ramazan'da Müslümanlık kalitesini, salih amel rekoltesini yükseltmek icap eder. Ramazan ayının hayatımızda özel bir yeri olmalıdır. Çünkü o sıradan bir ay değildir. O, ibadet ve taatta pek çok insanın yoğunlaştığı, sürekli rahmetin yağdığı bir aydır. Her Müslüman gücü nispetinde bu rahmetten daha çok pay almaya çalışmalıdır. Diyelim ki bizler Ramazan dışında da namazını kılan, Kur'an'ı okuyan, hayrını yapan Müslümanlarız. Ramazan da bunların üzerine bir şeyler koyabilmeliyiz. Hiç namaz kılmayan bir kimse Ramazan'da namaza başlıyorsa, namaz kılan biri olarak bizim Ramazan'da da namaz kalitemiz artmalıdır. Aksi takdirde herkese bir şeyler kazandıran Ramazan bize bir şey kazandırmamış olacaktır. Ramazan'daki Kur'an okumalarımız da diğer aylardan farklı olmalıdır. Anlayarak, özümseyerek okumalarla tanışmalıyız Ramazan'da. Elbette bu Ramazan hatimlerimize engel olmamalıdır. Kur'an'ı anlama işi bir aya sığmayacak kadar büyük bir iş ama Ramazan bizim bu hayırlı işe başlama ayımız olacak mı? Hayatı, insanı ve kainatı anlamak için Kur'an'ın yol göstericiliği olmadan doğrulara ulaşılabilir mi? Arzu edilen sağlıklı sonuca ulaşılabilir mi? Bunun yanında Ramazan'a eriştiği halde değişmeyenlere, arınmayanlara, Ramazan'la Müslümanlığı bereketlenmeyenlere sözün efendisi şöyle sesleniyor.
Ramazana eriştiği halde günahlarından bağışlanmayıp cehenneme girene yazıklar olsun. Hakkıyla yaşanmış ve hakkıyla istifade edilmiş bir Ramazan temennisiyle.